Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu evimin bahçesinin güzel bir tur videosu çekeceğiz. Öncelikle bu videoyu bir sürü aboneme özel bir video yayınlamak istedim. Bu yüzden de videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve videolarımı her zaman arkadaşlarınıza ve ailenize yaymayı unutmayın. O zaman şöyle size göstereyim. Böyle bahçemiz arkadaşlar. Tuğlalarımız. Böyle birazcık bakımlı olduğunu çok söyleyemem ama. Buralarda arkadaşlar ailemizden yadigar zeytin ağaçları var. Buradan böyle dolaştırayım size. Böyle birazcık çok bakımsız olabilir böyle. Öncedenki Mentos deneyi yaptığım yer. Buraları böyle size göstereyim. Böyle. Arkadaşlar sizce bu ağaç kaç yıllıktır? Yorumlara yazın. Buralarda eski bizim aile soyumuzdan ağaçtır. Bu ağacı hiçbir zaman hiçbir büyüğümüz kestirmiyor arkadaşlar. Böyle sizlere gösteriyorum. Bakın buralarda birazcık yıkılmış. Burada alet araçlarımız var. Burada böyle çapamız var. Burada böyle çapamız var. Ben çapayı her zaman kullanıyorum. Böyle yani. Sonra işte buradaki ağacımız. Arkadaşlar sizin çevrenizde zeytin ağacı var mı? Güzel zeytin ağaçlarımız. Gerçekten çok güzel durmuyor mu ama? Gerçekten rahatlatıcı video olarak ekleyebilirim ben bunu. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.